Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aytu. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoya 5 like gelirse devamı gelecek ama 5 like gelirse devamı gelecek diyorum. 1-2 like geliyor, devamı geliyor. Neyse, o sorun morun değil. Şimdi katılmayı unutmayın. Yani benim gibi şanslı insanlar katılmasın. Şansını denemesin, ben denemiyorum. Şey yani adı neydi onun? He, PlayStation 5 falan kazanabiliyorsun.
Son bir maç olacak.
iPhone 12 veya 11'de kazanabiliyorsun ve maçımız başlıyor.
Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Bakalım kim önce davranacak?
Hayır hayır.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Hoppa. Hop. Hayır. Lan ne, ben niye büyük kafa yapmadım?
Maç golle başladı. Süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekliyor.
Hop.
Top ağlarla buluştu.
Abi adam taktikleri bulmuş bu arada.
Oyuncu donduruldu.
Lan niye vurmadın?
Oradan golü var.
Niye vurmadın?
Gol geldi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Ben herhalde hiç gol atamayacağım.
Direkt geçit vermiyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Kale duvarı gibi. Top akıl dolu bir vuruş.
Abi bu adam çok şanslı. Bu da kenguru gibi zıplıyor. Abi bak. Adam aynısını vursa gol oluyor.
Gelişiyle vurdu.
Ben aynısını vursam direkten dönüyor.
Şanssız direkten dönüyor. Artık kalan son 45 saniye. Maçı neredeyse kapattı.
45 saniyede 4 gol veya 5 gol atmam. Adamın taktiğine bak ya. Bana daha taktik yok. Noob'um tabii ki de benim gibi noob olanlar.
Maçta son düzlüğe girildi.
Abi sonra bana noob yazacaksınız abi. Şut çekme tuşuna basıyorum ben.
Topu yavaşça yuvarlıyor. Havadan vuruş.
Şut çekme tuşuna basıyorum, zıplama tuşu yapıyor. Noob yazar ama.
Havadan vurdu.
Bunda yorumlar açık olsun, gerçekten bazı isteyenler noob yazabilir.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bu kez kafayla gol geldi.
Hadi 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 hadi.
Maç sürekli direği görüyor. Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Kafayla şut çıkardı. Maçta kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı.
Sonda 5 şut yaptım ama bunu çok geç yaptım.
O kadar kolay değil dedi. Ve maç bitti.
Hadi be. Dönüyorduk ama az kalsın. Ne aradı? 3 dakika oldu. Uf, nefret ediyorum bu reklamlardan.
90 saniye bitti ve zor da olsa kazanan belli oldu.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Ya, evet, öbür maçımıza geçtik arkadaşlar. Şimdi yine güçlü bir tane adam geldi.
Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor.
Battım.
Kafa topu 2'de zorlu mücadele başladı.
Abi aynısını vallahi ben yapmak istiyorum.
İşte ilk gol. İlk tercih oyuncu bayıldı.
<laughs> Şansa bak lan.
Top büyüdü.
Lan Ya Emre Özdemir sen ne yapıyorsun ya?
Kafa.
Neyse, sevdiğim bir YouTuber adı.
Yerden sert vuruş.
Çok şanslı mısın?
Kafa vuruşu geldi.
Sensin kardeşim çok şanslı.
Ceza sahasına doğru.
<gasps> Yanlışlıkla isteyerek hareket yaptım.
Maç bol gollü başladı. Buzladı.
Dondu. <laughs>
Olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Kol bozuk.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
<laughs> Kanka benimki de bozuk.
Mükemmel bir kafa golü.
<laughs> Abi bu oyuncuyu sevdim ben.
Rakibinin altından gol peşinde. Top direğe çarptı. Harika kurtardı. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor.
Harika mı kurtardı ne? Ben hepsini yapsam harika kurtardı çıkmaz.
Bir kafa ve gol. İyi vurursa gol olur.
Hop.
Gol geldi.
Kaybolmadım arkana.
Gol geldi.
Heh, hata yaptın değil mi? Ben hata yapınca hiç göstermiyorum.
Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor.
Çünkü ben noob olduğum için tuşların yerini bilmiyorum.
45 saniyeyi geride bıraktık.
<laughs>
Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Abi kenguru gibi zıplamaya başladı. Kaybolma.
Havadan vurdu. Durum 6-5.
Abi sinirleniyorum. Şunların bildirimlerini kapatsam sarpatil.
Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Şansını kafayla denedi. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. İyi vurursa gol olur. Top kalenin oldukça üstüne düştü.
Pek iyi vuramadım ama sanki.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bu maça yürek dayanmaz. Kafayla şut çıkardı.
Hadi.
Son saniyede gol olabilirdi.
Benim şansa bak dire.
Üstten gol peşinde.
Abi niye hep ben uyarı yiyorum?
90 saniye sona erdi.
Kazandık bunu, kazandık. Alkışlayın bana.
Zor maç bitti. Şimdi oyuncular önlerindeki diğer maçlara bakmalı.
9. Durun arkadaşlar, reklam. Devam ediyoruz. Adam ama yine iyi oynadı. Çeviriyor da. Az kalsın ve bu sezon da bitti. Bu sezon ödülleri bu mu lan? O kadar kaçıyoruz biz. Ya. Çok güzel sinir o. Dışarıda pardon, ne sinir olmuş. Lazım da hemen bitiyor. Brrr diye. 5. seviyem, bu da 7.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
seviye. Abi yok mu benim?
Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Sürekli 90'ı ilk gol geldi. Süper gücünü erken kullandı.
Aha, atamadı.
Şansını kafayla denedi. Kafa vuruşuyla gol geldi. Hakem yaptı sandık ama değil. Top kendi ağlarında.
Abi çok şanslısın.
Ceza sahasına doğru. Gol! Top ağlarda.
Abi benim 3 elmasım nasıl olmaz he?
İşte büyük kafa. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Abi ben zıplama tuşuna basıyorum.
Metin yuvarlak direğe takıldı.
Zıplama tuşuna bile gelmiyor.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Ve top ağlarda.
Heh.
Yerden gol arıyor. Vücudunu siper ediyor adeta. Direkleri dövüyor. Tam 90'a taktı. Yerden gol peşinde. Bunu da kurtardı.
Bu adam belli ki beni şaşırtmaya çalışıyor.
Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Bu beraberlik bozulacak mı?
Abi zıplıyorum, zıplama tuşuna basıyorum ama belaki telefon bozuk.
Geldi. Güzel şut. Gol kendi ağlarına attı.
Kol bozuk değil bu sefer. Telefon bozuk.
Direğe çarptı ve oyuna döndü. Ve taraftarlarını kızdırdı. Beraberlik golü her an gelebilir.
Hoppa.
Kafası bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Maçta son düzlüğe girildi.
Abi beni nasıl yenemiyorlar?
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Ben mi çok proyum, bunlar mı çok noob ya da benim için kötü mü oynuyorlar?
İki oyuncunun da tamamlaması harika. Müthiş karşıladı. Allah ne verdiyse savunuyor. Vurdu ve gol.
7-6.
Üstten gol peşinde.
Bence bu çevirir bu adam.
Direkten sektirdi.
7-8 yapar.
Ceza sahasına doğru.
Kaybı. Benim taktiği adam kullandı.
Bu heyecanlar yürek yanar sayın seyirciler.
Atamadı. Atamadı. <laughs>
Attı. Gol, gol kafayla. Son saniyelerde gol. Maçta son anlar.
Yanlış tuşa basmış olabilir miyim?
Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması. Hakem maçı bitirdi.
Maç bitti. Yendim. Lanet olası sürekli. Devam ediyoruz.
Özel güçler maçın skorunu belirledi.
Son bir maçı hemen yapacağım. Tamam tamam. Ben hepsi yükseğe geldi. Onun maçlarına bak, bir tane mağlubiyet almış 5 maç.
Heyecanla beklenen maç başlıyor. Ve karşılaşma başladı.
Hoppa.
Yukarıdan gol peşinde. İlk gol çok hızlı geldi. Süper güçle öne geçip rakibini çift gol geliyor.
<gasps> Adam.
Topu havada tuttu.
Lan ata <laughs> yanlış tuşlara bas.
Topu direğin dibine doğru. Gol, gol, gol. Buzlama basıldı. Top direği yaladı.
Hayatımdaki şansım. Puf.
İyi kurtardı.
Vuramadım.
Havadan vurdu.
Hadi. Hadi.
Kafa vurdu. Çivi gibi çarptı. Kafası hayır, hayır. Tribünler kızgın. Kendi kalesine attı.
Böyle giderse sarı kart yiyecek.
Ha, bu niye böyle oynuyor?
Çok zevkli. Büyük kafa süper gücü geldi. Gol, gol, gol.
Kendim atmasam da attım.
Yerden sert vuruş. Vücudunu siper ediyor adeta.
Bu maç daha, pardon, bu video daha güzel oldu.
Ve son 45 saniyenin içerisinde. Yok böyle bir gol.
9 dakika olmuş.
Havadan vuruş.
Bu maç tam bitince büyük ihtimal ben videoyu bitirmiş olurum.
Kapanmayacak bir fark. İşte gol. İşte gol. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor.
Aslında
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Direkten döndü. Bir kafa ve gol.
6-3. 20 saniyesi var. Direkt attım.
Mükemmel bir kafa golü. Yine alt tarafa doğru vurdu. Kafayla şut çıkardı. Öndeki oyuncu süreye oynuyor. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Sahada gol baskıya başladı. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Ve son 10 saniyeye girdik.
Ah.
Fileleri havalandırdı. Üstten gol peşinde. İşte bu kadar.
Neyse aman. Yendik mi yendik.
Artık aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Gol atıyor, yiyor sonra.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Maç bitti.
Maç sona erdi.
Arkadaşlar, bu video sizden bu kadar olsun.
Adeta gol yağmuru izledik.
Umarım eğlenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Kendinize görüşmek üzere. Bay bay.